Değerli izleyenler, Güne Bakış haftanın son iş gününde kaldığı yerden ikinci yarısıyla devam ediyor. Yanımda yine çok çok önemli bir konuğum var. Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Muhammet İbrahimoğlu. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkürler Cansu Hanım.
Hocam bugün beyin tümörlerini konuşacağız sizinle. O yüzden hemen başlamak istiyorum. Hocam beyin tümörünü evet çok sıklıkla duyuyoruz aslında halk arasında vesaire ama tam olarak beyin tümörü nedir hocam?
Evet. Beyin tümörü, <clears throat> tümörün kelime anlamı aslında tümör demek bir çıkıntı demek. Hani Yunanca'da, tıp dilinde. Bu yani normal bir dokunun dışında anormal bir doku beyinde oluşması. Yani beynin içinde olabilir. Beynin kendi dokusundan kaynaklanabilir. Beynin sinir hücresinden kaynaklanabilir. Duvarında, çeperinde olabilir. Beynin zarında olabilir. Yani bir sürü yeri var. Ama kelime anlamı, bir tümörün kelime anlamı bir çıkıntıdır. Orada anormal bir oluşumdur. Yani olmaması gereken bir şeyin beyinde oluşması.
Peki hocam nasıl oluşuyor beyin tümörleri?
Beyin tümörlerinin oluşması şöyle, bunun çok nedeni var. Hani sebebi çok. Nasıl oluştuğu gerçekten hani günümüzün teknolojisiyle bayağı anlaşılmış durumda ama gene de %100 kesin hala sonuçlar belli değil. Yani en çok suçlanan etkenlerden biri radyasyon, radyasyona maruz kalmak. Onun dışında beslenme bozukluğu, onun dışında stres ki her şeyin başında vardır. Bu beyin tümörü oluşumunda da daha başka nedenler de var ama bunlar en baştakileridir. Bir de genetik faktör. Hani genetik faktör de çok önemli. Kimyasal ajanlara maruz kalmak, beslenme bozukluğu. Bunlar da belli bir şeyden sonra beyin tümörü sebebi olabiliyor.
Hocam sedanter yaşam da etkili mi peki? Yani birçok hastalıkla etki ediyor ya, beyin tümörlerinde de etkili mi?
Evet. Sedanter yaşam beyin tümörüne direkt etkisi yoktur. Direkt. Fakat sedanter yaşam bazı şeyleri ortaya çıkarıp ondan sonra beyin tümörü oluşabilir. Yani mesela beyin sonuçta bir dışarıya çok kapalı bir organ. Etrafında kemik var, ondan sonra zarlar var, bir sürü bayağı korunmuş bir organ. Hani çok önemli bir organ olduğu için çok korunmuştur.
Evet.
Dolayısıyla hassastır aynı zamanda. Yani çok bir insan mesela çok fazla kafaya takarsa, hani yapı olarak bazı insanlar her şeyi kafaya takar. Bu insanlar belli bir şeyden sonra daha netleşmiş bir şey yok ama bunlar bile sadece bu etken bile beyin tümörü sebebi olabiliyor.
Hocam peki kaç tip beyin tümörü tipi var? Bunlar ayrılıyor mu kendi aralarında?
Tabii tabii. Beyin tümörleri yerleşim yerine göre değişebilir. Ondan sonra tipine göre değişebilir. Yani iyi huylu, kötü huylu.
Bir de uzaktan hani beynin kendisinden kaynaklandı mı yoksa başka bir yerden geldi mi? Yani metastaz dediğimiz tümörler de olabilir. Beynin primer dediğimiz bir primer beyin tümörü var. Bir de sekonder beyin tümörü var. Primer dediğimiz beynin kendisinden kaynaklanıyor. Hani beynin kendi beyin hücresinden, sinir hücresinden, beynin etrafında saran zarlardan, dura dediğimiz bir zar var. O zardan kaynaklanan ya da kemikten kaynaklanan. Bunlar direkt kendisinden, primer. Hani oradan kaynaklanmış. Primer organ tümörü, yani beyin tümörü. Bir de dışarıdan gelen metastazla adamın karaciğerde tümörü var, beyine yayılmıştır. Ya da prostat siyası var, beyine yayılmıştır. Akciğer siyası var, akciğer tümörü var, beyine yayılmıştır. Bunlar da sekonder ya da metastatik tümörler diyoruz.
Hocam iyi huylu beyin tümörleri var mı peki?
Tabii iyi huylu tümörler az önce bahsettiğim gibi beynin kendisinden kaynaklanan
Doğuştan mı oluyor yani hocam bir yerde?
yok.
Sonradan dolayı.
Doğuştan da oluyor da hani çocuk yaştaki tümörler daha çok doğuştan. Ama genelde beynin kendisinden primer kaynaklı tümörler hücre zarından, yani beyin zarından kaynaklanıyorsa, beynin hücresinden kaynaklanan, sinir hücresinden kaynaklanan tümörler varsa, mesela menenjiyom ya veya efendimom ya da ona benzer şivannom, bu tarz tümörler daha çok iyi huylu tümörler sayılır. İyi huylu tümörler tedavisi şeydir, daha tedavisini konuşacağız ama yani tedaviye daha yanıtı çok mükemmeldir.
Hocam evet.
Çok pardon, mesela şuradan iyi huylu tümör dediğinizde şöyle bir iki tane şey de var, onu da gösterelim.
Tabii ki.
Mesela bakın şurada beynin ön tarafında bir tümör var. Beyin zarından kaynaklanmış bir tümör. Bunlar genelde iyi huyludur. İyi huylu demek şu demek, tedavisi mükemmeldir. Cerrahi olarak bunu çıkarttınız mı, total olarak çıkartırsanız hiçbir nüks oranı düşüktür. Ya da sekel oranı daha düşüktür. Niye? Çünkü bakın etrafı düzgündür. Yani şöyle baktığımızda etrafı düzgündür bakın. Birazdan daha farklı tümörleri konuşacağız. Onların etrafı düzgün değildir.
Karnabahar gibi oluyorlar değil mi hocam?
Aynen yayılma, evet, karnabahar gibidir. Ama bunların etrafı düzgündür. Bunlar da gelip mikroskop altında bu zarını bulursak, etrafını sıyırarak alırsak total çıkmış olur.
Hocam yani siz bu şekilde gördüğünüzde çıkarttığınızda biyopsiye tekrar gidiyor mu hocam çıkarılan şey?
Tabii tümör ameliyat, tabii kabaca anlıyoruz.
Ama anlayabiliyorsunuz değil mi iyi veya kötü olduğunu? Evet.
%100. Ha, şu tümörü mesela bir menenjiyom olduğunu, ya bir iyi huylu bir tümör olduğunu tüm beyin doktorları bilir. Çünkü neden? Çünkü tecrübe hani uzun dönemdir görmüştür. Ama kesin %100 diyebilmek için patoloji tanıyı bekliyoruz. Ameliyatını yapıyoruz, patoloji tanı alıyoruz. Patoloji, örneği patolojiye gönderiyoruz, inceletiyoruz. O zaman bunun menenjiyom mu, yani iyi huylu tümör mü, kötü huylu bir tümör mü ortaya çıkıyor zaten.
Hocam kötü huylu tümöre de bakabilir miyiz? Çünkü ona da değineceğim, kötü huylu beyin tümörlerine.
Tabii şimdi kötü huylu tümörde bu kadar maalesef bu kadar şansımız olmuyor. Yani kötü huylu tümör demek şu demek, beynin içine yayılıyor. Yani beyin bu kadar etrafı düz olmuyor. Etrafı düzgün olmuyor. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Onu biz çıkartmamız biraz zor oluyor. Mesela bakın bu tümöre.
Dağınık.
Bakın her tarafa dağınık, beyin hücresinin içine girmiş. Yani bir zar yok, bir net sınır yok. Sınırı belli değil.
Ağacın kökleri gibi böyle yayılmış değil mi hocam?
Ben buradan gireceğim. Bunun tabii ki mikroskop altında yaptığınız için bunun normal dokudan ayrımını yapabiliyorsunuz zaten. Ama bunun kadar kolay olmuyor. Bunu giriyor, oradan oraya giriyorsun, tüm kanamalı geçiyor. Çok. Bir de kötü huylu tümörlerin iyi huylu tümörlerden bir farkı da damar yapısının fazla olması. Bunların damarsal yapısı fazla oluyor. Dolayısıyla tabii sekel kalma ihtimali daha fazla oluyor.
Sekel kalma ihtimali daha mı yüksek hocam?
Kanamalı oluyor. Çok kanamalı oluyor. Ameliyatı daha zor oluyor. Ameliyat sonrası, hastanın ameliyat sonrası olayı bitmiyor sonuçta. Çünkü iyi huylu tümörlerde ameliyat ettiniz, total çıkarttınız mı bitiyor olay. Ama bunda öyle değil. Bunda ameliyatla alıyorsunuz, patolojiye gönderiyorsunuz. Daha sonra patoloji tipi geliyor. Ondan sonra tekrar kemoterapi, radyoterapi almak zorunda kalıyorlar.
Hocam erken teşhis her zaman hayat kurtarır diyoruz aslında. Siz hekimlerin de en çok sevdiği sözlerden birisi.
Evet, evet.
Beyin tümörü için de geçerli sanırım ama değil mi hocam?
Kesinlikle geçerli, aynen.
Peki belirtileri nelerdir hocam beyin tümörünün?
Yani beyin tümörü az önce de bahsettiğimiz gibi beyin kapalı bir kutudur. Dışı çok sağlam bir yapılar var. Dolayısıyla bakın beyinde herhangi bir oluşan yapı bir tümör olur, herhangi bir kanama olur ya da başka bir şey olur. Orada dışa genişleyemiyor beyin. Dolayısıyla içeri basıyor. İçeri bastığında ne oluyor? Tüm vücudu kontrol eden şey beyindir. Eğer göz sinirine yakınsa gözünde sıkıntı olur. Görme bulanıklığından tutup göz kapağı düşüklüğü, hareket bozukluğu, bunların hepsi ortaya çıkar. Ya da mimik hareketleri ya da yüzünde bir tarafın felç kalır. Ya da en başta belirtileri baş ağrısı olur.
Şiddetli baş ağrısı.
Şiddetli bir baş ağrısı, mide bulantısı, kusma. Bunlar daha da ilerlerse o zaman denge bozukluğu, bir tarafında güç kaybı, nöbet geçirme, bunların hepsi yani beyin tümörünün belirtileri yerine göre değişiyor.
Epilepsi nöbeti gibi mi hocam?
Tabii aynen epilepsi nöbeti gibi. O epilepsi nöbetinin de bir çeşitleri var bir sürü. Ama bunlar tüm çeşitleri görülebiliyor. Beyin tümörü bir de Nöbetle gelir, ondan sonra beyin kanaması ya da baş ağrısı, mide bulantısı, kusma, denge bozukluğu, yürüyüş bozukluğu. Mesela bazen hastalar gelir, hocam bizim hastamız son dönemlerde işte dengesi bozuldu. Ya da mesela böyle yalpalayarak yürüyor ya da konuşması bozuldu. Konuşma afazisi gelişir. Ondan MR çektirip baktığımızda zaten anlaşılıyor.
Evet, tanı yöntemini soracaktım hocam.
Aynen.
Sadece MR'la mı anlaşılıyor tanı?
Tanı yöntemine gelince, tanı yöntemi beyin tümörlerinde tabii ki tanı yöntemi en büyük tanı yöntemimiz MR'dır. Tabii tomografi de çektiriyoruz. Tomografi bazen kemikten kaynaklanan, beynin etrafında kemik yapısından, kranyumdan kaynaklanan tümörler de var. Bunlarda da daha çok tomografi daha değerlidir. Fakat beynin içinden kaynaklanan tümörlerde MR daha ön planda.
Hocam çok özür dilerim. Şunu da sormak isterim. Vatandaşlarımız çünkü MR'la tomografi arasındaki farkı çok bilmeyebiliyor. İkisinin farkı nedir hocam?
Evet. Yani tomografi demek aslında tomografi daha çok akut dediğimiz bizim tıp dilinde ya da ani başlayan bir olay var. Mesela birden hiçbir şey yokken çok şiddetli bir baş ağrısı var, kusması var. Yani bu tarz şeylerde ya da travma geçirmiş hastalarda, kafayı vurmuş, kaza geçirmiş. Tomografi bunlarda daha değerlidir. Kanamayı daha değerli gösterir, daha çabuk gösterir.
Daha hızlı sonuç veriyor yani.
Aynen. Hem daha hızlı sonuç verir dediğiniz gibi, hem de kırıktır, çatlaktır, bu tarz şeyleri de tomografi daha değerlidir. Tomografi daha iyi gösterir. MR daha çok böyle yumuşak doku, hani fıtıktır, yumuşak doku çıkması ya da beyindeki bir tümör ya da mesela uzun dönem bir damar anomalisi varsa beyinde bunları da MR daha değerlidir. MR daha iyi gösterir.
Hocam tedavi yöntemleri peki?
Tedavi yöntemlerine gelince tedavi beyin tümöründe az önce de söylediğim gibi iyi huylu tümörlerde, bakın iyi huylu tümörler her zaman tedavisi daha kolaydır. Daha kesin sonuç verebiliyor. Bakın şurada da bir şey var. Bakın başka bir beyin tümörü. Bu beyin tümörü, bakın beyin tümörü etrafı düzgün. Az önce dedik ya, yani benin tümörler ya da iyi huylu tümörlerde bakın etrafı düzgün. Bunun ameliyatı zarı, etrafında bir zar olur. Tümörün etrafında bir zar olur, tümörün zarı. Biz orayı bulup ondan sonra orayı sıyırıp total çıkartabiliyoruz. Ama kötü huylu tümörlerde bakın kötü huylu tümörlerde o kadar şansımız yaver gitmiyor. Yani çok zor oluyor. Mesela bakın burada Kötü huylu tümörlerde bakın etrafı çok, bakın etrafı ödemli, her tarafa sıçramış. Total bir lobu, bakın neredeyse bir lobun hepsini ele geçirmiş. Bu tümörlerin ameliyatı çok zor olur, kanamalı olur. Ama burada en önemli şey çok sabırlı olmak, yavaş yavaş yapmak, panik olmadan düzgün bir şekilde yapılırsa. Tabii ki bu beyin tümörlerinin hani iyi huylu tümörlerde az önce de dediğim gibi ameliyat mükemmel sonuç veriyor. Şivannom olsun, menenjiyom olsun, bunlar menenjiyom tarzı tümörler. Hücre beyin zarından kaynaklanan tümörler. Bir de bunlar öyle değil. Bunlar metastatik olabilir, dışarıdan gelmiş olabilir. Bunlar çünkü saçaksı yapıları var, etrafı düzgün değil. Bunlar gerçekten çok kanamalı geçer ve bunun tedavisi sadece ameliyatla bitmez.
Akabinde kemoterapi, radyoterapi.
Akabinde kemoterapi, radyoterapi tümörün cinsine göre biz tümörün patolojide tipini belirliyoruz. Ondan sonra radyoloji ya da onkoloji arkadaşlarla, onkologlarla, medikal onkologlarla, radyologlarla, onlarla konuşuyoruz. Tedavisini onlar devam ediyor. Biz de hani bir multidisipliner bir tedavi yaklaşımı önemli orada.
Hocam peki iyi huylu tümörlerde çıkarılmadığı takdirde ne oluyor?
İyi huylu tümörlerde
Yani çıkartmak şart mı hocam iyi huylu tümörü?
yok, şart değil.
Yani
Çünkü neden diyecek olursanız, bakın beyin tümörleri öyle sıradan bir şey değil. Hani dur ben şunu hemen alıvereyim, çıkartıvereyim, öyle bir şey değil. Öyle bir lüksümüz yok. Neden? Çünkü beyin açıldı mı sadece açılması bile bir sürü sıkıntı yaratabiliyor. Dolayısıyla biz beyin tümörünü ne zaman ameliyat edeceğimizi hastanın kliniği var mı? Tamam, bir beyin tümörü var beyninde, herhangi bir ön tarafta ya da arka tarafta herhangi bir yerde bir tümörü var. Fakat beyin tümörü hastaya çok ciddi bir sıkıntı yaratmıyor. Nöbet geçirmiyor, klinik yaratmıyor yani baş ağrısı, mide bulantısı, kusma. Sadece bir tümörü var. Öyle gezen, öyle takip ettiğimiz bir sürü hasta var. Ameliyat etmiyoruz onları. Bekletiyoruz.
büyümesi önemli değil mi hocam?
Tabii iyi huylu tümörlerin en önemli şey dediğiniz gibi büyümesi. Büyüdü mü o zaman baskı yapıyor. Aslında o tümörün kendisi bir şey yapmıyor ama baskıdan dolayı. Çünkü beyin gevşeyemiyor dışarıya. Dolayısıyla içeri basıyor. Klinik yaratıyor. O zaman biz bunu ameliyat ediyoruz. Yoksa beyin tümörleri mesela menenjiyom gibi, şivannom gibi iyi huylu tümörleri genellikle takip ediyoruz.
Hocam peki bir yaş aralığı var mı? Örneğin meme kanserinde işte şu yaş ve şu yaş aralığı tehlikeli, yılda bir kere işte muayene olması gerekir kadınların gibi söylemler hep var hocam.
Evet.
Beyin tümörlerinde belli bir yaş aralığı risk grubu var mı?
Ya beyin tümörleri, tabii bazı tümörler belli bir yaş aralığında daha sık görülmüş.
Evet.
Mesela 40-50 yaş arasında, 40-60-70 arasında, yani kötü huylu tümörler daha çok böyle erişkinlerde daha çok.
Daha yaşlılarda görülüyor. O da neden? Çünkü insanlar ömrü uzuyor. Hani teknoloji artık çok ilerledi. Eskiden mesela ortalama yaş 70 iken şu an 90'a çıktı mesela. Dolayısıyla bu yaşla beraber beyin tümörü de artıyor. Yani ama küçük çocuklarda da özel tümörler var mesela. Onlar çocuklarda, onlar genetik geçişlidir. Daha çok genetik geçişlidir. Medulloblastom gibi ya da astrositom gibi. Bunlar pilositik astrositom gibi. Bunlar daha çok çocuk yaşlarında görünür. Onlar daha çok genetik geçişlidir.
Evet. Hocam peki hangi beyin tümörlerinde cerrahi girişim yapılıyor diye bir soru sorsam.
Evet. Şimdi beyin tümörlerinde bakın tekrar az önce de bahsettim. Beyin tümörlerinde temel kural eğer primer beyin tümörü mü, sekonder mi? Bunlar önce ayrımını yapmamız lazım. Bu bir. İkincisi bu tümör gerçekten ameliyat gerekiyor mu? Yani baskı yapıyor mu? Hastaya kliniği bozuluyor mu? Hastaya bir şikayet oluşturuyor mu? Bu da önemli. İkincisi bu tümör benign mi? Yani iyi huylu mu, kötü huylu mu? Kötü huylu bir tümörse, düşünüyorsak ki bu tümör kötü huylu, küçük de olsa onu ameliyat ediyoruz. Neden? Çünkü onu erken dönemde yakalayıp ameliyat edersek bizim hastanın yaşam süresi çok çok uzar. Ama iyi huylu tümörlerde dediğim gibi çok büyüme yapmadığı sürece, baskı yapmadığı sürece ameliyat etmiyoruz. Ameliyatı da bunların cerrahi tedavidir. Kötü huylu da olsa, iyi huylu da olsa eğer ameliyat endikasyonu doğuyorsa, ameliyat gerekiyorsa bu ameliyat mikro cerrahidir. Yani kafayı açık yapıyoruz, mikroskop altında temizliyoruz, patolojiye gönderiyoruz. Onun dışında akabinde kemoterapi, radyoterapi ihtiyaç olursa onları yapıyoruz. Son dönemlerde de gamma knife, cyber knife bunlar çıktı artık. Onlar da boyutu küçük olan tümörlere iyi huylu ya da kötü huylu fark etmiyor. Ama genel anlamda şöyle bir şey var. Kötü huylu tümörler kemoterapiye, radyoterapiye daha iyi cevap veriyor. İyi huylular, iyi huylu ise pek kemoterapi, radyoterapi vermiyor zaten. Onu sadece takip edelim diyorlar.
Evet. Hocam peki ameliyatlarda başarı oranı var mı? Nedir yani?
Ameliyatlarda başarı oranı var, evet. İyi huylu tümörlerde başarı oranı %80-90. Yani orası sadece çıkartırsan, düzgün bir şekilde çıkarttın mı? Tabii kanama bazen iyi huylu tümördür ama tam bir damarın kenarından geçiyor ya da damara baskı yapıyor. Bu sefer sadece ameliyat hani tümörden değil, tümörün doğurduğu sekonder sebepten dolayı riski yüksek olur. Mesela bazen ana damarın kenarından çıkar tümör. Sen o tümörü çıkartayım derken damar yaralanması olabiliyor. O da risk doğuruyor tabii ki. Ama genel anlamda iyi huylu tümörlerin riski daha az, kötü huylu tümörlerin riski daha yüksek. Ameliyatı onların da iyi huylu tümörlerde %80-90 başarılı olurken kötü huylu tümörlerde %40-50 civarında başarılı olur.
Hocam peki ameliyattan sonra günlük hayata dönmek ne kadar süre alıyor?
Ameliyattan sonra yani bu ortalama 5 gün, ortalama 4-5 gün sonra normal hayatına dönebiliyor. Yani evine gidebiliyor. Hani normal hayatına tabii ki çalışamaz ama evine gidebilir, taburcu olabilir. Yani bir gün bazen kötü huylu tümörlerde ameliyatını yaparsın, bir iki gün belki yoğun bakımda gerekiyor. Yoğun bakımda takip ediyoruz. Ondan iyice kendine geldikten sonra servise alıyoruz. Serviste de bir 3 gün kalır. Ondan sonra taburcu olur. Yani ortalama bir hafta diyelim, 5-7 gün arasında bir hasta ameliyat olup çıkabilir.
Hocam nelere dikkat etmesi gerekiyor peki bu hastaların ameliyattan sonra?
Ameliyattan sonra bu hastaların erken dönemde tabii ki travmadan, yani yolda mesela erken dönemde çıkıp düşebilir. Hani o tarz şeylere çok dikkat etmeli. Yara bakımına çok dikkat etmeli. Enfeksiyon açısından onlara dikkat etmeli. Onun dışında beslenmesi çok özen göstermeli artık bu ameliyattan sonra. Belli bir, eğer ameliyat sonrası bir defisit geliştiyse, bir defisit, bir güç kaybı geliştiyse mutlaka fizik tedavi almalı.
Hocam beyin tümörlerinde radyasyon tedavisi nasıl yapılıyor peki?
Radyasyon tedavisi az önce dediğim gibi kötü huylu tümörlerde tipi belirlendikten sonra biz ameliyatı yaptık, patolojiye gönderdik, patoloji sonucu geldi. Eğer kötü huyluysa biz onu zaten onkologlarla, radyoloji onkologlarla onlarla irtibata geçiyoruz. Onlarla iletişim içinde oluyoruz. Onlar da onun kür tedavisi yapıyor, radyo-onkolojik tedavi yapıyor. Onlar da ne kadar hani ne kadar tedavi alır onu tam ben kabaca 3 hafta diye biliyorum ama 3-4 hafta tedavi alıyor yani.
Hocam kanserlerle ilgili genel bir şey sormak isterim size. Malum sosyal medya hayatımızın her alanında var ve ne yazık ki hastalar bazen umutsuzluğa kapıldığı için sosyal medyada kansere kesin çözüm, bitkisel çözüm tarzında haberleri, paylaşımları görüyoruz. İnanıyorlar hocam, onlardan umut vaat ediyorlar ama siz neler söylemek istersiniz hocam bunlarla ilgili olarak?
Evet.
Yani gerçekten hocam bu tarz şeylerin iyi geldiği oluyor mu sizce?
Yani bunda aslında şöyle bir şey var bakın. Tüm sadece tümör için değil, sadece kanser için değil, tüm diğer hastalıkların hepsinde geçerli olmak üzere beslenme bizim için çok önemli. Yani tümörün ya da başka hastalıkların birçok nedeninin altında kötü beslenme ortaya çıkıyor. Günümüzün şartlarında bakın, günümüzün şartlarında kanserojen şeyler çok fazla. Yediğimiz, içtiğimiz her şey, hani bunların içinde kanserojen artık eskisi gibi değil. Bunlar mesela 1980'li yıllardaki yediğimiz meyveyle bugünkü yediğimiz meyve aynı değil. Dolayısıyla bunlara çok dikkat etmeliyiz. Bu tarz şeylerde Yani sosyal medyadan şu iyi geldi, bu iyi geldi, şu komşu kullandı iyi gelmiş, bu komşu kullandı. Aslında bu çok doğru bir şey değil.
Medet ummak doğru değil, değil mi hocam?
Aynen, biz bunu çok tavsiye etmiyoruz. Hekim olarak mutlaka bir doktor kontrolünde olmalı. Sağlık Bakanlığı'nın izni olan ürünler var tabii ki. Onlara izin verdiyse onu kullanabilir. Ama gene de kendi doktoruna sormalı. En ufak bir şey alıp kullanacaksa da bir doktoruna sormalı, bu iyi gelir mi? Hani ben genel düşünce, benim kendi şahsi düşüncem, sonuçta bu kimyasal şeyler, bu ilaçlar, tümör ilaçlar olsun, diğer şeyler, hepsi bu bitkilerden oluşuyor. Özünde vardır mutlaka ama yeterli miktarda var mı, yok mu? Onu sadece doktoruna sormalı diye düşünüyorum ben. Yani kendi şahsi fikrim bu. Bir doktoruna sormalı, ona göre kullanmalı.
Evet hocam, programımızın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum size. Son olarak neler söylemek istersiniz sizi izleyenlere?
Evet, ben de çok teşekkür ederim Cansu Hanım. Ben insanlara, herkese sağlıklı günler dilerim. Aynı zamanda doğru beslenme, spor yapmaları, sedanter yaşam tabii birçok şeyin başında var. Beyin tümörleri doğrudan ilişkisi olmasa da başka hastalıkları doğuruyor. O yüzden hani yürüyüş yapmaları, spor yapmaları ve doğru beslenmeleri, düzgün beslenmelerini istiyorum. Onu öneriyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Güne Bakış'ı bugünlük burada noktalıyoruz. Efendim bize 2 gün müsaade. Biz pazartesi günü yine aynı saatte DRT ekranlarında olacağız. Pazartesi görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.